Adile Naşit ya da gerçek ismiyle Adela Özcan on yedi Haziran bin dokuz yüz otuzda İstanbul'da gözlerini dünyaya açmıştır. Annesi tarafından Ermeni kökenli olan Adile Naşit, baba tarafından ise Rum kökenlidir. Ailesi de kendisi gibi sanatçı olan Adile Naşit, küçüklüğünden itibaren sanatla haşır neşir olmuştur. Babasının komedyen, annesi Amelya Hanım'ın da tiyatro oyuncusu olması Adile Naşit'in tiyatro ve sinema oyuncusu olmasındaki en önemli etkenlerden biridir.
Ayrıca henüz on
dört yaşındayken babasını kaybetmesiyle okuldan ayrılan Adile Naşit, İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun Çocuk Tiyatrosu bölümüne girmiştir.
Böylelikle
Tiyatro kariyeri resmen başlayan Adile Naşit, hayatının son demlerine kadar sahneden hiç inmemiştir. İlk sinema film bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayımlanan Yara filmi ile olmuştur ve ardından bin dokuz yüz kırk sekiz yapımlı Lüküs Hayat filmi ile de daha fazla tanınmıştır. Adile Naşit eşi Ziya Keskiner'in Temmuz bin dokuz yüz seksen ikideki ölümünden sonra on altı Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Cemal İnce ile evlendi.
Kahkahaları bugün bile kulaklarımızı
dolduran Adile Naşit'in oğlu Ahmet Naşit Keskiner'in kalbi doğuştan delikti.
İyileşmesi için
Amerika'da ameliyat olması gerekiyordu. Ameliyat masrafları ise tiyatrocu babası Ziya Keskiner ve annesi Adile Naşit'in karşılayabileceği bir miktar değildi, bin dokuz yüz altmış altının parası ile tam yüz bin lira gerekiyordu. Sanatçı arkadaşları yetişti imdatlarına, İstanbul tiyatroları bir gecelik gelirlerini, yani yirmi bin lira verdi aileye.
Bir de
Gece yarısı tiyatrosu yapıldı, o paralar ve dönemin gazetelerinin başlattığı kampanyalarla denkleştirildi. Ahmet Amerika'ya gitti, başarılı da geçmişti ameliyatı. Ama bir gün komaya girdi ve bir daha uyanamadı. Tarih on altı Haziran bin dokuz yüz altmış altıyı gösteriyordu, tam da annesinin doğum gününden bir gün öncesini. Oğlunun ölüm haberini İzmir'deki bir oyun öncesi alan Adile Naşit, bu habere rağmen sahneye çıktı ve bütün salonu güldürdü. Ama bu olay bütün hayatını değiştirdi. İzmir'den İstanbul'a geldiği uçaktan perişan bir halde inen Hafize Ana, bir daha uçağa binmedi ve doğum gününü kutlamadı.